Gördüğünüz gibi bu kutunun altındaki kağıt, metal, plastik, cam bunlar ürünlerin adı yazıyor ama içinde yani ayrı ayrı kutuları yoktu. Bunun için benim recycling mümkün ürünleri toplandım. Hepsi bir kere, <laughs> tek bir kere bu kutu içinde koydum. Bugün bu kadar. İzlemeye çok teşekkür ederim. Size sağlıklı olsun ve mutlu günleri olsun. Eğer benim Türkçeyi düzeltmek istiyorsanız altındaki bir şey yazabilirsiniz lütfen. Ve recycling için bir daha iyi fikirler, idealar varsa o da altındaki yazabilirsiniz. Ben Fatih <laughs> Belediyesi'ye söylemek istiyorum. Şey, altındaki ayrı ayrı kutuları koyuyorsanız da, bence daha güzel olacağı diye düşünüyorum. Tamam, bu kadar. Bye bye.